Bir sürü orbizlerimiz var. Bu orbizlerle şimdi Deniz'e sürpriz yapacağım. Hadi bakalım, hazır mıyız? Orbizler dökülsün. Oo Deniz, çok güzel. Dökülsün dökülsün. Bütün oyuncakları kapatması lazım. Şöyle biraz karıştıralım orbizlerde. Bakalım Deniz kaç tane yakalayabilecek. Ve bir tane daha böyle bir sürprizimiz var. Deniz bunu daha görmedi. Sakın açma Deniz. Bunu da böyle koyalım.
Okay.
bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz buçuk, dokuz, on.
Ah!
on. O sayılmaz. Galiba yok değil mi? Oo, çok güzel.
No.
Değil mi Orbizler? Deniz, bütün oyuncakları toplamışsın. Sadece bir tane bu kaldı. Bu da benim Deniz. Tamam mı?
Okay.
İlk açtığımız hediye paketinden böyle sevimli bir köpekçik çıktı. Rengi çok güzel bir yumurtamız çıktı. Şimdi Deniz onu çatlatıyor ve çatladı yumurtamızdan. Aa, sarı bir şey gördüm orada. Civciv mi çıktı? Aa, evet.
Mermaid!
Aa Deniz, kuyruğuna bak, pembe oldu. Çok güzel. Orbiz'i suya koy bakalım nasıl olacak tekrardan. Kuyruğumuz mavi oldu. Çok sevimli bir köpeğimiz çıktı. İçinden ne çıkıyor bakalım. İki tane çok tatlı kalem ucu süslerimiz çıktı. Barbie'mizde bakalım ne çıkıyor. Aa, Barbie'nin köpeği çıktı.
I knew it.
Ama bunların tüyleri var değil mi Deniz? Çok yumuşacıklar.
Yeah.
Oo, çok güzel cırtladı. Gizli mesajımıza neler çıkmış Deniz?
Bad hair day.
Uzun bir uykudan uyanacaksın. Gözlerine de salatalık koymuş Denizciğim. Hadi hadi hadi. Aa, inanmıyorum ya.
No!
Bize çıkan bebek hep bu bebek geliyor. Süs şişemiz çıktı.
Smooshy milk cotton candy.
Aa, bir tane çok tatlı bir kurabiyemiz çıktı. Ucunu yine yemişler. Sen mi yedin Deniz? <laughs> Aa Deniz, o ne öyle? Çok güzel tavşan mı o?
And it's a slow rise.
Evet. Deniz, su kuşu civcivimiz çıktı bize. Baksana. Çok tatlı.
Aw, it's so cute.
<laughs> Bakalım benim hediyemden ne çıkacak? Denizciğim, sen bunu kazanamadın. Bu benim olmuştu.
Aw.
Çok tatlı bir çantam çıktı ilk başta. Açalım içini bakalım ne varmış. Oo, sürpriz paketlerim çıktı iki tane. Aa, baksana. Beslenme çantası galiba bu. Aa, çok güzel bir.
I think that's a lollipop.
Evet, yine bunlar da kalemlere koyabiliyoruz. Kalem uçları. Bunda da galiba öyle bir şey çıkacak. Aa, elma çıktı. Elmam en sevdiğim. <laughs>